Çok önemli siyasi sınavlardan demokrasi lehine ve sivil toplum lehine son derece pozitif işlere imza atarak başarıyla çıkmış bir MKYK ve MYK'ydı. Orada görev yapan bütün arkadaşlarımıza imza attıkları nitelikli işler, AK Parti tarihinde imza attıkları büyük başarılar ve Türk siyasi hayatına getirdikleri, kazandırdıkları nitelikli üretimler sebebiyle bir kere daha teşekkür ediyoruz. Şimdi yeni bir MKYK ve MYK ile yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. MKYK'mız kongremizden onay aldı. Yeni MYK'mız belirlendi biraz evvel. Şu şekilde olacak yeni MYK'mız. Siyasi ve hukuki işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Ali Şahin. Teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Ataş. Seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bekir Bozdağ. Tanıtım ve medyadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve parti sözcüsü, bu görevi ben üstleneceğim. Dış ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu. Sosyal politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Nüket Otar. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Özhaseki. Ekonomi işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Naci Ağbal. Sivil toplum ve halkla ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selçuk Özdağ. Mali ve idari işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Vedat Demiröz. Araştırma ve geliştirmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Fatma Betül Kaya. İnsan haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı, biliyorsunuz bu kongreyle birlikte ihdas edilmiş yeni bir Genel Başkan Yardımcılığı Sayın Ayhan Sefer Üstün bu görevi yürütecekler. Yine yeni birimlerimizden Çevre Şehir ve Kültürden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığı Sayın Çiğdem Karaaslan arkadaşımız bu görevi yürütecekler. Ve Genel Sekreterimiz Sayın Abdülhamit Gül. Yeni MYK'mız da bu şekilde şekillenmiş oldu.